Ayşegül Hanım, öncelikle sizi bir tanıyalım. Telefonla kısa bir konuştuk sponsorlu seansla ilgili ama çok kişiyle görüştüğüm için unutuyorum.
Evet.
Sizden tekrar bir daha dinlemek istiyorum.
Antalya Finike ilçesinden arıyorum. yirmi yıldır ben panik atak hastasıyım ama öyle beni çok rahatsız edici düzeyde değildi.
Hı hı.
Kollarım karıncalanır, tansiyonum çıkar. Hemen tansiyon dil altı verirler. Anında iki dakika, üç dakikada geçerdi. Ama şu e, beş altı aydır berbat bir durumda korku, endişe, sanki bir kaplanla karşı karşıya kalmışım gibi dizlerimin bağı çözülüyor.
Hı. O derece korku yaşıyorsun.
Evet, elim ayağım dizlerim bağı çözülüyor ve baygınlık hissi geliyor. Ve hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Ne televizyon açma, günlük işimi mesela ne yapıyorsam o an yapamıyorum. Böyle titremeyle bütün gün sürüyor. Ağlamaklı bir hal. Korku, ölüm korkusu çok yoğun. Çocuklarıma bir şey olacak korkusu. Yani hiç sebepsiz geliyor bu yoğun duygular. Hani bir insan dediğim gibi bir kaplanla bilmem neyle karşı karşıya gelir. Eli ayağı titrer, dizlerin bağı çözülür, düşecek hale gelir ya. Hani orada bir şey var, somut olay var. Ama ben durduk yerde.
O derece şiddetli mi yaşıyorsun?
Çok şiddetli yaşıyorum, evet. Ve öyle on dakika, yirmi dakika değil, bütün güne yayılıyor bazen. Böyle akşam kadar titreme, çarpıntı.
Allah Allah.
beş altı aydır bu şey oldu. Kaygı bozukluğu dendi teşhisi. Yaygın kaygı bozukluğu dendi.
Hı.
Her yerlerim ağrıyor. Gerçi boyun fıtığı, bel fıtığı da var ama hani bu, bu şey herhalde bu kaygıyla daha çok arttı.
Peki korkunun kaynağı ne? Ya da o anda neden korktuğunu hissediyorsun?
O an bana öleceğim korkusu, ölüm korkusu geliyor. Ambulans gelsin, çocuklarıma bir şey olacak korkusu.
Tabii size de söylemek istiyorum. Bu video yayına girdiği zaman izleyenlere de söylemek istiyorum. Bizim çalışmalarımız tamamen astroloji danışmanlık hizmetleri adı altında teledüşünce uygulaması. Sağlıkla, psikoterapiyle, tıpla ilgili hiçbir yönü yok bu çalışmanın. Zaten seanslardan önce insanlara da bilgi veriliyor o yönde. Bu olayların yüksek dozda yaşanması kaç aydır böyle?
altı yedi aydır. Yani Mayıs Haziran gibi başladı. Dediğim gibi önce hiçbir şeyim yoktu benim.
Hı.
Yani panik atak var ama belirli şey, ufak tefek ambulans gelsin o an hani panik atak krizi geçiririm. iki üç dakika tansiyon çıkar, dil altı alırım, kaptirol anında inerdi. Ben böyle hiçbir sıkıntı ne yaşadım, ne gördüm, ne duydum. Dehşet yaşıyorum yani o an üzerime hani bir kaplan gelir, bir aslan saldırıya uğrarsınız. Baygınlık derecesinde yani şiddetli diz, el, ayak titremesi, çarpıntı.
Yani bu anlattığınız normal değil, normalin çok ötesinde bir şey. Yani bir kaplanla çaresiz bir halde karşılaşmanın insanın üzerindeki etki ve korkusunu o derece yaşamak çok ölümcül bir durum.
Aynen. Evet, aynen, aynen. Yani hakikaten yani Şöyle bir yürüsem, bir arkadaşımla bir kafede muhabbet etsem, bir kahve içsem bunu özledim biliyor musunuz? Her an gelecek korkusu, her an gelecek titreme, korku, bir hep korku tedirginlikle yaşıyorum. Bazen bir saat, iki saat sürüyor. Bazen bütün gün bu şekilde titreme. Korkularla ilgili çok videomuzu izledim. Bana benzer yakın birçok arkadaşlar var orada. Kimi uçağa binemiyor, kimi titriyor, kimi şu, kimi bu. Ve bu hakikaten de günümüzün kabusu, kaygı bozukluğu. Ben ilaç da kullanıyorum ama ben hakikaten böyle bir şey görmedim. Yani ilaç da mı fayda etmiyor, psikoterapiye de gittim.
Umarım seninle yapacağımız bu bilinçaltı düşünce boyutundaki görüşmemiz, adına teledüşünce uygulaması diyoruz, sana da çok huzur ve mutluluk verir.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Evet. Evet, aynen videolardaki gibi sessiz bir bölüme geçeceğiz ama onun öncesinde ben o düşüncelerle sizi bir daha yüzleştirmek istiyorum. Durumunu tam göremem ama az da olsa anlayabiliriz. Ayşegül Hanım, bir ambulans geçtiğini düşün. Sirenler çalıyor. Bir empati yap. O ambulanstan nasıl bir duygu gelir sana?
Bir tane oğlum var. Herhalde oğlumun birine bir şey mi oldu diye yine o şey başlıyor. Mesela şu an titremeye başladım.
Evet. Peki hastalık, ölüm korkusu düşündüğün zaman nasıl bir etki yapıyor kendinde, sevdiklerinde, çocuklarında? Herkes üzülür de senin üzülme boyutun nasıl?
Dehşet verici. Buz kesiyor bütün vücudum. Dizlerim bağı çözülüyor. O an baygınlık geçirecek. Hani felç gibi değişik bir şey alıyorum. Elim ayağım titriyor. Boğazımda düğümlenme donup kalıyorum.
Finike'desin, denizin kenarında.
Evet.
Orada çarşıya, pazara çıktın, toplumun içinde bir kafeye gittin, kahve içiyorsun orada. Rahat içebilir misin insanların içinde?
Hayır, hayır. Diyorum ya, ben çoğu zaman konuşulanı bile anlayamıyorum. Kendimi o titremeden. Hani dediğim gibi çok yoğun korku yaşadığım için algılayamıyorum bile.
Evet. Tamam. Şimdi teledüşünce uygulamasına geçiyoruz. Sessiz bir bölüm var. Bekliyoruz. Seans öncesi anlattığım acı ve streslerini düşün bakayım.
İçimdeki o acı, hani korku hissi kayboldu gibi sanki. Bir acı içimde var ya, hani bir karıncalanma, dehşet, korku.
Hmm. Evet.
O daha böyle rahatladı. Hani bir gök gürültüsü bulutlar olur ya, hani böyle sıkan. Şimdi sanki daha bir ferah, daha bir açılmalar var.
Evet Ayşegül Hanım, geçmiş olsun, seansımız bitti.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Umarım diğer insanlar gibi siz de mutlu ve huzurlu olursunuz.
Amin hocam. Cümlemize inşallah. Teşekkür ediyorum.
Ayşegül Hanım merhabalar.
Merhaba.
Seanstan sonra durumunuz nasıl?
Bir şey yok. Hiçbir şey yok şu an.
İyi, çok iyi.
İnanmıyorum ya hakikaten. Kalkar kalkmaz ben korku içinde kalkardım. Titreyerek. Dizlerim titriyor, inanmazsınız. Hani o an bir insan bayılacak olur ya, titrer, dudakları titrer. Öyle bir şey de yok.
Hı.
Sabah kalktım bir şey yok. Allah'ım ya Rabbim sen bilirsin Cenab-ı Allah'ım.
Hı.
Vallahi ya çok mutluyum ya. Baygınlık hissi missi bile artık yok. Dizlerin titremesi yok. Çok kötüydüm ben.
Ya
Şu sırtım mesela benim inanılmaz ağrıyordu. Nefes aldırmıyordu. Yakı, sırtıma bastırmalar, iğne terapileri, şu bu. Benim o da kayboldu ya. O tuhafıma gitti. Titrerdim ben, balkona çıkamazdım. Oralarda düşe korum hiç olmazsa burada kanepede düşerim ederim falan filan diye bir korku yaşardım. Balkona çıkıyorum, yok öyle bir şey. Uğraşıyorum, yok ne dizim titriyor ne böyle içimde akım, ceyran akımı, karıncalanmam artık değişik bir duygu. Baygınlık hissi gelirdi. Yok.
senin adına çok sevindim Ayşegül Hanım.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Sizden de.
Şükranlarımı sunuyorum.
Evet, bu kadar söyleşi yeterli olsun. Şimdi biz seansımıza geçelim. Videoyu sonlandırıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.